Bugün Yılmaz arkadaşımla balık avına geldik. Meramızdayız. Evet. Ay maşallah. Yılmaz arkadaşım hayatın dikenli yollarında önden giderek bana yol açıyor. Bu gizemli bakir topraklarda zeytin dallarının arasından geçip şu gördüğünüz akvaryum gibi bir suya ineceğiz. İşte burası Çanakkale Boğazı. Emektar Yılmaz'ımız çalışıyor. Neler yapıyorsun ustam?
İnşallah güzel balıkları yakalarız.
Evet.
Tavuğumuz var, unumuz var, yağımız var. Kenarda hemen onları güzelce bir kızartıp kıvırmayı düşünüyoruz.
Ustacığımın görevini yapmak için eldivenimi taktım. Gördüğünüz gibi bu el deniz kestaneleri çizmesin diye. Tulumumu giydim. Emir ve görüşlerinize hazırım komutanım. Kelle gibi midyeler çıkaracağız. Ee, şimdi planımızı açıklıyorum. Mavişlerden tutacağız, izmaritlerden, kupalardan. Tavamızda onları kıvıracağız. Geri kalanlarda akşam lüfer için yem yapacağız. Tamam usta. Hadi işe koyulalım.
Haydi rastgele.
Rastgele.
Evet, arkadaşımız midye toplamaktan geliyor. Bu arada odunları almış.
Hop. Midyelerimizi de ustama veriyorum. Şöyle löp midye, sakallı. Evet, çok önemli arkadaşlar. Şurada gördüğünüz bu sakalı kopmayacak. Yılmaz ustam çok kızar bu işte. İnşallah ustama layık midyeler toplamışımdır. Evet arkadaşlar, emektar Yılmaz'ımız yine iş başında. <laughs> Bu arada bu videoları izleyenler diyor kardeşim emektar Yılmaz, emektar Yılmaz. Sen ne iş yaparsın? E, yani ben de iyi balık yerim, iyi balık tutarım, kayadan kayaya zıplarım. Evet saygıdeğer konuklarımız, çayımız oldu. İki dakika önce tuttuğumuz izmarit de burada. Yılmaz Baba havuzu hazırlamış. Yavruları yaşatacağız. Şimdi saat iki çeyrek suları. Akşam beş altı gibi hava kararınca e, canlı izmaritle ya da yaprak izmaritle lüfere bakacağız.
Gariban balıkçıların yemek vakti geldi. Neyimiz var? Kale biberi halis deniz yöresinden, keçi peyniri Bayramiç'ten. Evet. Zeytinyağımız. Ha, odun fırında ekmek. Evet, Yılmaz Baba akşamüstü saat dörde çeyrek kala kelle gibi bir kupayı enseledi.
Payı enseledi.
Evet, kupalar piyasaya çıkmaya başladı demek usta. Hadi bakalım, löp et löp kupa.
Hoppa!
Evet, hareketi gördünüz. Yeni gelen misafirimiz havuzda yerini buldu. Arkadaşlarıyla tanışıyorlar şimdi. Kavga etmeyin bakayım çocuklar. Aa, evet arkadaşlar, lüfer vakti geldi. Löp et. Birazdan bunlar lüferin midesine inecek. İnşallah bir, bu akşam lüfer yakalama tecrübesine erişeceğiz. Ustalardan ustalık öğreniniz. Yaprağı geçirdi arkadaşım. Canlı, taze, temizlenmiş, tuzlanmış. Yenmeye hazır. Neler yapıyorsun üstad? Hmm, her tarafı iğne ya. Bu balık yakalanmasında ne olsun yani şimdi? Aa, evet arkadaşlar, lüfer oltamız hazır. Sallayacaksın mı üstadım? Geldi mi diyorsun vakit? Hop. Of be. Demlediğimiz çayları şu anda afiyetle yudumluyoruz. Hepinizi doğaya bekliyoruz arkadaşlar. Çayınızı, tencerenizi, çaydanlığınızı bilimum ince detayları düşünüp gelirseniz doğada çok güzellikler yaşamanız an meselesi.